Kanser hastaları ve yakınları. Hazır mı?
1-31 Ekim tarihleri arasında bizim her Türkiye'nin dört bir tarafında düzenlenen meme kanseri etkinlik ayımız. Tabii Sağlık Bakanlığımız koruyucu sağlık hizmetlerine büyük önem veriyor ve yıllardır da bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bakanlığımız nezdinde 3 tane kanserle ilgili tarama hizmetleri yürütülüyor. Bunlardan ilki ve şu an içinde bulunduğumuz meme kanseri farkındalık ayı. 40-69 yaş arası bayanlara 2 senede bir kere mamografi çekimiyle ilerliyoruz. Diğer ikinci bir kanser tarama türümüz kolon kanseri. Halk arasında kalın bağırsak kanseri dediğimiz 50 yaş üstü kişilere bu taramayı yapıyoruz. Gaytada gizli kan testiyle. Üçüncüsü de yine kadınlarda rahim ağzı kanseri taraması yapıyoruz. Ben ilimizde yapmış olduğumuz meme kanseri taramaları sayıları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Son 3 yılda 2023'ü de kattığımızda toplam 39.412 mamografi çekimi yapmışız vatandaşlarımıza. Tabi bunlar 40-69 yaş arası bayanlar. Toplamda 1711 riskli hasta tespit edilmiş. Biz bu riskli tespit edilen hastaları uzman hekimlerimize yönlendiriyoruz hastanelerimiz bünyesinde. Bu 1711 yönlendirilen hastamızın da 26 tanesine kanser tanısı konulmuş ne yazık ki. Tabii kanser tanınması konulması hoş değil. Fakat erken tanı konulmuş olması hem tedavinin gelişim süreci hem de sağ kalım süresini ciddi anlamda uzatmakta.
Bu sebepten dolayı ilimizin de her türlü kültürel ve sosyal etkinlikte farkındalığı yüksek olan bir il olmasını kanser taramalarında da görüyoruz. Yalova meme kanseri taramasında Türkiye'de çok üst sıralarda yer alıyor yapılan taramalarda. Bugün de etkinliğe katılım gösteren başta Sayın Valimiz İdil Hanım olmak üzere tüm derneklerimize ve burada bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkürlerimi arz ediyorum.